Herkese selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda 2K yakın bir elmasımız var. Bunları harcayacağız. Çok güzel etkinlikler geliyor. Yani bayağıdır biliyorsunuz etkinlikler, güzel etkinlikler gelmiyordu. Şöyle bir şans otomatına bakıyorum ki arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel bir tane MP5 gelmiş. Hem de atış oranı 2, doldurma hızı 1. Vallahi çok hoş. Bunların geleceğini ben zaten söylemiştim. Bayağı geç geldiler ama geldiler. İçerisine baktığımızda yine burada güzel bir tane bayan tavşan kostümü var. Çok güzel. Bu ne? Bir tane kırık yumurta kabuğu. Şöyle bir de etkinlik eşyalarına bakalım yine. Şöyle bir kostümcüğümüz var. Yani bu etkinlik yeni geldi arkadaşlar. Ben de 2 civarlarında çekiyorum böyle tam bir sahur videosu. Evet canlar. Şöyle bir kostümümüz var. Şöyle bir tane ifademiz var. Ula bu nedir? Tak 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 vuruyor tavaya. Güzel güzel. Elinde ne var? Tokmak mı var? Ne var o? Neyse. Evet arkadaşlar. Son olarak da silahımız var. Silahımız atış oranı 2, doldurma hızı 1. Gayet güzel. Gayet hoş. Hem şekli hem özellikleri güzel. Ama arkadaşlar ben bunun indirime girmesini bekleyeceğim. 2K elmasa bunu alamayız. Ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bizim otomat fişlerimiz var. Silahlı otomatı deneyeceğiz. Elmaslı otomatı deneyeceğiz. Ve biliyorsunuz çok güzel bir Deagle deseni geldi. Biliyorsunuz ki biz Elite Pass'a bekliyorduk. Ama oyun Elite Pass'ın içerisinden resmen çıkardı. Şöyle bir otomata getirdi. Bunu almaya çalışacağım. Bu da indirime girince arkadaşlar. Bunu şimdi alamam. 16 günü var. Siz de acele etmeyin. Son gün, son hafta indirime girecek. Öyle çevirin. Evet, biz hemen Deagle'ımıza geliyoruz. Ne yapıyorduk? Her zamanki gibi şöyle sırasıyla bunu çıkartıyorum. Ve de şunu çıkartıyorum. Yok, bunu çıkartmıyorum. Şunu çıkartıyorum. Yok, bunu da çıkartmıyorum. Bunu mu çıkarsam? Aga ne yapacağız ya? Pet gereksiz. Tamam, oyun da bunları çıkaracağımızı tahmin ediyor zaten. Biz tahmin edemeyeceği bir şey yapalım. Yok, ben bunları çıkarmayacağım. Neyse biz şöyle vazgeçelim abi. En mantıklısı bu. Şöyle bir şey yapalım. Hadi bir 9 elmasa tek atmamız yok mu? Evet, tek attım. Ulan çok güzel bir Deagle be. Vay arkadaş. Çok güzel bir Deagle. Atış oranı 2. Harika bir şey. Bir de burada bir duvarımız var. 5 çevirmede veriyor. Allah ne verdi lan? Üf! Tam duvara basarken vallahi beleşe getirdim. Çok güzel. Uf. Ulan 19 elması aldık. Vallahi çok süper. Bu duvarı almaya gerek yok. Oy, bedava gibi bir şey oldu bana ya. Neyse. Hemen geleyim şöyle. Buradan otomatımızı da alalım. Vallahi burayı da bir çeviririz ha olmazsa. Ama şey de açacağız. Boya pası da açacağız. Biliyorsunuz ben boya passız yapamam. Burayı dener miyiz? Birkaç deneme gideyim ya. Birkaç deneme gideyim. Orası erken çıktı ya, denedim ama denemez olaydım. Bir tane parça aldık.
Yok abi çok kazık ya. Selamlar olsun Sefacığım. Bir dakika videodayım kardeşim. Abi çok kazık ya. Bir tane daha ver. Ulan bir tane daha verdik. Kostüme kadar geldik. Ulan elmaslarımı da burada bitirmeyeyim. Boya pası açacağım. Aga vallahi bayağı getirdik ya. Sondaki çıkmayacak. Şöyle bir tekrar gidelim. Aga vermedi. Vermedi. Abuk subuk bir saç verdi. Ne yapacağız bu yumurta kabuğunu? Aga çok kararsızım şu anda. Yok abi. Denemeye gerek yok, vermeyecek. Yani iki tane gereksiz bir şey aldık. Bunu ne yapacağım ya? Olsun lan, özel bir şeye benziyor. Özel bir etkinliğe benziyor. Güzel güzel. Evet güzel. Buradan aldık alacağımızı. Bu elmasa bu çıkmaz arkadaşlar. Denemeye gerek duymuyorum. Ulan sizi mi kıracağım? Sizin videoda sizi kırmayacağım. Deneyeceğim ya. Çıkmayacağını biliyorum ama yine de birkaç deneme yapacağım. Çıkmıyor arkadaşlar. Elit pasımızı aç, boya pasımızı açalım. Gerek yok zorlama ya, çıkmaz yani. Hemen şöyle boya pasa geçmeden önce burada bir otomatımız var. Arkadaşlar Lucky'miz 11. 27 tane fişimiz var. Sizce çıkar mı? Bence tabii ki çıkmaz ama ben yine de deneyeceğim. Evet çıkmadı. Evet. Gene çıkmadı. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Hemen 7 tane fişimizi de deneyelim. Hemen bu 7 tane fişimizi deneyelim. Belki çıkartırız. Bu yalı çapkını da güzel. Vallahi benim yalı çapkını desenim fazla yok. Fişlerimizi tüketiyoruz ama çıkmıyor. Maalesef çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa, şu fişleri de denesem mi? 3 tane fişim daha oldu. Dene abi, belki çıkar. Tekrar dene. Yok. Tekrar bir deneyelim, belki çıkar. Çıkmadı. Evet şimdi gelelim buraya. Bir tane güzel bir kostümümüz gelmiş. Yani güzel dediğimde idare eder. Bu kostümü de almak istiyorum. Ama alabilir miyim? 62 tane şeyim var. Acaba bu kostümü hiç denemesem mi ya? Aman deneyelim ya. Belki çıkar değil mi? Hadi erkenden çık bakayım. Ulan Lucky yüzde de verme ya. Bu ne şanstır ya. Yok abi çıkacak gibi durmuyor. Hadi çık. Vallahi aldım. Ne aldım? Aha aldım. Uf, tamamdır. Hemen açalım. Hemen şöyle tamam diyelim. Evet en azından kostümü fişlerle almayı başardık. Silahı alamasak da bundan sonra boya pasları devamlı açacağım. Çünkü güzel eşyalar da var içinde. Şöyle hemen bir yükselt diyelim. Şurada 500 elmasımızı orada hiç edecektik. Mantıklı bir şekilde boya pası açıp dünyanın eşyasını alırım değil mi? Şu kostümle falan çok güzel bence. Bu kostümü çok beğendim. Evet mantıklı hareket yapıyoruz. Elmas fiyatlarına zam geldi. Siz de benim gibi yapın. İndirimi bekleyecektim ama dediğim gibi Deagle çok kolay çıkınca orada harcamak istedim.
Yani bir şansımı denedim ama çıkmayacağını biliyordum. Vallahi sadece sizler görün diye denedim yani. Başka sebep yok. Evet şöyle bir de toplayalım. Topla, aç, aç. Of. Ulan yine bir sürü eşya veriyor ha. Güzel güzel. Ne seçtim ya? Bir şeyler seçtim ama. Dur şöyle geleyim. Hemen buradan rozetlerimizi de toplayalım. Evet topla. Başka toplayabiliyoruz mu? Başka toplayamıyoruz. Bu ne? Al diyor. Alalım. Of ne güzel bir şeymiş bu. Bu ne? Yağma kutusu. Gayet güzel, gayet hoş. Evet canlar hemen buraya geleyim. Buradan da yine bir kere daha toplayalım. Evet, boya pasımızı da açmış bulunduk. 50'de de erkek kostümünü veriyormuş. Level 50'de mi veriyor? Ben level 33'üm. Of biraz level kasmam lazım ya. Vallahi biraz kasmam lazım. Başka türlü zor. Biraz kasmam lazım. Evet canlar bu videomuz da bu şekildeydi. Yani gönül isterdi bunu da almayı ama bunu arkadaşlar dediğim gibi son gün veya son hafta indirim gelir. Basar alırız. Ben bugün aslında basmayacaktım da dediğim gibi Deagle uyguna gelince bastım. Bu indirime girerse bunu da alacağım arkadaşlar. Zaten son hafta indirime girecektir. Daha 16 günü var. Bugün ilk günüydü. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın canlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Seviliyorsunuz, cansınız. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Instagram hesabımdan beni takip etmeyi, Discord adresime gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz canlar. Vallahi karışık bir video oldu ya. Şanslı mıydım, şanssız mıydım bilemedim ya. Elmaslar orada hiç oldu. Ondan sonra Deagle ucuza geldi. Karma karışık bir video oldu. Silah otomat çıkmadı. Elmaslı otomat çıktı. Neyse kapat. Arkadaşlar görüşürüz. Kafam karıştı.